Hadi bakayım. Keki ilk biter kazanır. Tamam. Nom nom. Kim bitirdi? Ben bitirdim değil mi lan? Lan sen ne ara bitirdin? Dur lan. He he kesin kesin. Miyav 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 miyav. Ne diyorsun lan? Miyav miyav ne, ne diyorsun lan? Aklıma şarkı takıldı da. Bip. Bip diye ses duydum. Kapı mı çaldı? Bilmiyorum lan, ben kapının zilini bilmiyorum. Bip. Hay siktir. Kapı, kapının zili bir ya. Gene kim lan bu? Geliyorum, merak etmeyin. Açayım şu kapıyı. Haydi lan, siz de kimsiniz? Ee, siz de kimsiniz? Ya ben şu çocuğa bakamıyorum da ben bir yere gideceğim. Şu çocuğa bakar mısınız? İyi. Melon bakar mıyız? Neye? Çocuğa. Kimin çocuğu? Bizim yan komşumuzun çocuğu. İyi. Ölümsüzse sıkıntılı. Ölümsüz değil de değil mi lan bücür? Bip. Abla bu konuşmayı öğrenmedi değil mi? Evet öğrenmedi daha. Hadi daha üç dört falan yaşında. Daha hadi ala. Uy. Niye? Hadi ben kaçtım. Tamam şimdilik. Bunu ne verelim? Ağlarsa emzik. Yok var mı lan emzik? Emzik vardı ya, bize ver bu. He, bizim ailemiz bu evi verdi. O zaman emzik vardı. Bu ailem bu evde yetiştirmişti beni. Ondan sonra başka yere taşımışlardı. Bizi burada bırakmışlardı. Hatırlıyor musun? He, hatırlıyorum. O yüzden bizde emzik vardı. Küçükken bana emzik takıyorlardı. Ben hatırlarsam sana emzik takmıyorlar. Ananız. Bir balon var mıdır? Bir balon da yoktur. Biz kaseyle yut onun. Lan. Yalay. Yalay sesi çıkarma lan. Yalay. Adam kutu yıkıldı. Adam mı lan bu? Sen dört yaşında değilsin lan. Sen bir hayaletsin. Hayalet bu. Güçlü hem de. Ne? Hayalet mi lan bu? Hayalet tabii. Onu ben söyledim. Hayalet mi bu? Hayalet. Hayalet evet. Hayalet ölümsüz mü bu? Pumpkin bir silah getirse. Tamam tamam getirdim. Şimdi vurayım bu çocuğu, ölümsüz mü? Ananı avradını, ölümsüzmüş lan, sıkıntılı. Harbiden de sıkıntılı.
Ne konuşuyorsun lan? Hayır seni ve bebek mi okuyor? Bir de bak vururum mesela. Tamam tamam. Tıkı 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 tıkı. Tıkı tıkı tıkı. Yok. Ananı lan adamı uçurdu. Hala ölmedik. Abi sizin çocuğunuza başlayayım. Bu ne? Hoş hoş hoş. Aa, ananı avradını. Hep kendimi getirmek mi zorundayım? Aa. Dün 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 dün. Abi o indi silah bak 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 abi abi. Abi. Anam. Abi. Bir daha vurma bak. Aa ne oldu? He? He? Mermim mi baktı? He? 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 O. Bu silah çok güçlüdür. Abi kurban olduğumun. Sana sıkmayacağım. Tabi bunu sık. Dur lan. Tabi bunu sıkacağım. Değil mi? Abi. Haydi lan, haydi lan, haydi. Pşu. Ya bunun da mermisi bitti. Çok sinirli bir gün. Annem yok. Abi bana neden kızıyorsun? Ben ne yaptım? Lan şaka yapıyor çocuk. Ben aslında ölmedim. Hadi V S'ye gelin bakalım. Kim yenecek? Oo, kim yenecekmişmiş? Bakayım savaş başlıyor. Tamam lan hadi. üç, iki, bir. Dur lan. Pumpkin o elindeki silah değil. Elimde silah yok ki. Ha, kolun kırılmış abi. üç, iki, bir. Oy. Aynen. Lan. Oh. Çocuğum iyi midir acaba? Lan abla sen ne işin var burada? Ya dur ben gidecektim lan. Ya siktir git lan. Bir de birisi de burada. Sıra bende. üç, iki, oh. Sen bana mı vurdun? Abi. Anam. Ben niye uçurdun adam? Oh.
Böyle işler işte size. Bana karışmayın. Hoppali pum. Ne kanalı he? Hop. Push it. Abi adam bir değil. Kokuya düştü abi. Ana ben gidiyorum yardım. Ne oluyor lan? Acaba? Abi ne oldu lan, patlama oldu size yazın. Arada oh. Şu an öldü mü lan? Hemen gidip bakmam onun. Yürü git. Hoş. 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 Yeah. Yeah. Bu kadar dövüşlük yeter. Çok doğru söyledin. Şimdi bu kapıyı yerine koyuyorsun. Hayırdır lan? Puh, annen. Tamam. Dur lan, benim gücüm yok mu? Bebek sesi. Git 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 git. Ah sonunda düzeldi ya. Sonunda. Harbiden de ya. Bir daha şımarıklık yapmayacaksın, tamam mı? Niye? Lan çocuk ağlamaya başladı senin götünü. Gel lan buraya. İ i i i. Şu anda kavga ediyorlar. Ne oluyor lan, ben de bakacağım. Aa sen gitmedin mi? Yanlış yere zıpladın gerizekalı. Dur ikimiz yapmamız gerekiyor bunu. Bebek sesi. Oh. Anane ayağı sıkıştı. Ah. Geçit olsa yatağı yerinden sokacak amına. Çok doğru söyledin. Ne diyorsun ya? Hadi gel lan. Senin uyuma vaktin geldi. Niye? Kapat çeneni. Niye? Kıtı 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 kıtı. Tıkı tıkı. Kıtı kıtı. Ne yapıyorsun lan şuraya? Kıtı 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 kıtı. Kıtı kıtı. Ne yapıyorsun sen? Tıkı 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 kıtı. Ne? Gıdıklıyorum. Ama benim ay ayağım hala yaralı. Kıt. Uuu. Bak.
Hu hu hu. Hu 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 hu. Yes, ölümsüzsün, unuttun mu? Ha doğru. Benim uyku vaktim geldi. Lan bu çocuk konuşuyor ya. Çocukça, çocukça. Çocuk, çocukça. Çocuk. Dıgı dıgı dıgı. Boş ver. Hadi gel lan yatağına. Hadi gele gele. Lan çocuk bizden daha güçlü çıktı. Hadi bakayım eşeğine. Hadi bakayım. Lan bu nasıl? Lan çocuk büyüdü lan. Ey. Tamam. Gel gel gel. Sabah oldu. Oh. Zaten uyuduk. Harbiden de. Oh. Bugün çocuğun götürecekler galiba. Harbiden de. Dip dip. Hadi ben bakayım. Geldim geldim. Uçuyor. Açıl şu zaman açıl. Şey çocuk burada mı? Pumpkin çocuğu atıl. Hemen getiriyorum. Dur lan. Alın çocuk uyuyor. Çocuğun kemiği kırıldı. Hadi ben al, aldım bunu. Dur lan. Hadi ben aldım bunu. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Lan Pumpkin. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Harbiden de kesin kesin bu beşik ne olacak? Harbiden de ya onu yok eder. Yok edil. Din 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 din. Beşiği bir suya attık. Şaka yapıyorsun değil mi lan? Harbiden de. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu hadi bakayım. Sana demiyorum. Arkadaşları diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.